Başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Anam bu ne lan?
Oğlum çok dönüyor lan. Başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hızlı hızlı.
<laughs> Bravo!
1, 2, 3, 4, hızlı hızlı. 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Başla. 1, 2, 3, 4,
<laughs> Hiç bitmeyecek. Hiç bitmeyecek.
5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hızlan hızlan, sonlara doğru hızlan. Durmadan koş.
Haydi, buradayım.